Merhaba sevgili izleyiciler. Nafaka konusundaki yeni bir videoyla karşınızdayız. Türk hukukunda nafakanın süresiz olduğu gerek kanun düzenlemesi gerek uygulamada ortaya çıkan tablo ile sabit olduğuna göre başka ülkelerdeki durumu değerlendirmeye geçebiliriz. Avrupa ülkelerinde durum nedir acaba? Orada da süresiz nafaka mağduru erkekler var mı dersiniz? Yoksulluk nafakasının süresi konusunda Medipol Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesi Doktor Emrah Kulaklı tarafından yapılan ve adı geçen fakültenin dergisinde yayınlanan araştırmasını incelediğimizde bu konuda oldukça aydınlatıcı bilgilere rastlıyoruz. Bizim medeni kanunumuz İsviçre Medeni Kanunu'ndan tercüme edilmiştir. Bu nedenle öncelikle kaynak Medeni Kanun'un bu konuya nasıl baktığına bir göz atalım. İsviçre Medeni Kanunu'nda evlilik sonrası boşanan eşler için tarafların kişisel sorumlulukları kural, nafaka ise istisna olarak yer almaktadır. Hakim bu çerçevede nafakanın miktarını ve süresini takdir edecektir. Dolayısıyla hükmedilecek nafakanın kural olarak süreli olduğu söylenebilir. İsviçre'de süresiz nafakaya olanak tanıyan eski 152. maddesi hükmüne rağmen İsviçre Federal Mahkemesi'nin nafakaya belirli bir süre için hükmedilmesi yönünde kararlar vermiştir. İsviçre nafaka uygulamasında 5 yıldan kısa süren evlilikler kısa süreli, 5-10 yıl arasında süren evlilikler orta süreli ve 10 yıldan fazla süren evlilikler ise uzun süreli olarak sınıflandırılmış ve böylece evliliğin süresi yoksulluk nafakasının süresinin belirlenmesinde ciddi bir rol oynamıştır. Aynı yargı uygulaması İsviçre hukukunda prensip olarak bugün içinde devam etmektedir. Alman Medeni Kanunu sistematiğinde de kural olarak boşanan eşlerin nafaka talebinde bulunamayacakları esası benimsenmiştir. Bu talep ancak boşanan eşin evlilik sonrasında geçimini sağlayamayacak düzeyde olması halinde ve müşterek çocuğun bakımını üstlenmiş olması durumunda boşanan eş çocuğun doğumundan itibaren en az 3 yıllık süre için diğer taraftan nafaka talep edebilir. Ayrıca çocuğun menfaatleri ve bakım olanakları dikkate alınarak bu süre hakkaniyet ölçüsünde uzatılabilir. Buna göre hakim, kanunda sayılan haller ve somut olayın özellikleri çerçevesinde nafakanın miktarı ile birlikte süresini de takdir edecektir.
Fransız Medeni Kanunu'nda da nafaka miktarının belirlenmesinde evliliğin süresi, eşlerin yaşı ve sağlık durumu, evlilik sırasında çocukların eğitimine yapılan katkı, emekli aylığı gibi ölçütleri dikkate alarak belirlenmektedir. Fransız hukukunda nafaka kural olarak götürü niteliğe sahip bir sermaye yani toptan ödeme şeklindedir. Bu bedel hakim tarafından takdir edilir. Nafaka yükümlüsü eşin belirlenen bedeli sermaye şeklinde ödenmesi mümkün değilse hakim kural olarak 8 yılı aşmayacak şekilde dönemsel edimler halinde nafaka ödenmesine de karar verebilir. İngiliz hukukunda yer alan düzenlemeye göre de evlilik sonrası eşlerin kişisel sorumluluğu esas olmakla birlikte hakim clean break yani geçmişe sünger çekme ilkesi çerçevesinde taraflar arasındaki ilişkiyi mümkün olan en kısa zamanda sona erdirme eğiliminde olmalıdır. İngiliz hukukunda nafaka yükümlülüğü hakimin belirlediği sürenin sona ermesinin yanı sıra taraflardan birinin ölümü veya nafaka alacaklısının yeniden evlenmesiyle sona erer. Ayrıca taraflar haklı sebeplerin varlığı halinde de nafakanın ortadan kaldırılması veya nafaka miktarı ve süresinin azaltılması veya artırılmasını talep edebilirler. Avusturya hukukunda evlilik sonrası eşler arasında nafaka yükümlülüğünün belirlenmesinde kusur önemli bir unsur olarak düzenlenmiştir. Buna göre eşin nafaka yükümlülüğü kural olarak ancak boşanmada daha ağır kusurlu olması halinde ve diğer eşin kendi geçimini sağlayamayacak düzeyde olması koşuluyla mevcuttur. Avusturya hukukunda boşanan eşlerden müşterek çocuğun bakımını üstlenen taraf bu sebeple çocuk 5 yaşını tamamlayana dek, koşulların varlığı halinde ise 5 yaşından sonra da 3 yılı geçmemek üzere nafaka talep edebilir. Sonuç itibariyle Avusturya hukukunda da evlilik sonrası eşler arasında nafaka yükümlülüğünün kural olarak belirli süreli olduğu ifade edilebilir.
Belçika hukukunda ise nafaka için belirlenecek miktar yükümlünün gelirlerinin 1/3'ünden, süre ise evlilik süresinden kural olarak fazla olamaz. Nafaka alacaklısının talebi halinde mahkeme nafakanın kesilmesiyle yaşamsal ihtiyaçlarını sağlayamayacağı kanaati ile istisnaen evlilik süresinden daha fazla süre için nafakaya hükmedebilecektir. Hollanda hukukunda da ilke evlilik sonrası eşlerin kişisel sorumluluklarıdır. Hollanda hukuku hakimin takdir hakkını evliliğin süresine bağlı olarak sınırlandırmıştır. Buna göre müşterek çocuğun bulunmadığı 5 yıldan az süren evliliklerde evlilik süresinden daha fazla süreli nafakaya hükmedilemez. Daha uzun süreli evliliklerde ise nafaka yükümlülüğü en fazla 12 yıldır. Az önce bahsettiğimiz karşılaştırmalı hukuk değerlendirilmesinden anlaşılacağı üzere Avrupa hukukunda ana kural taraflar boşanmadan sonraki geçimlerinden kendileri sorumlu tutulmaktadır. İstisnai olarak boşanan eşin geçim güçlüğü içine düşeceği sonucuna varılırsa belirli bir süre için nafakaya hükmedilmektedir. Hatta bunun için müşterek çocuğun bakımının eş tarafından üstlenilmesi halinde nafakaya hükmedileceği yönünde düzenlemeler mevcuttur. Hiçbir Avrupa ülkesi hukukunda ucu açık ve süresiz nafaka düzenlemesi mevcut değildir. Bu açıdan Türkiye'nin kadınlar yönünden bir nafaka cenneti olduğu söylenebilir.